Dış politikada yoğun bir gündem var. Özgür Akbaş bu yoğun gündemi AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Dış İlişkiler Başkanı Zafer Sırakaya ile konuşacak. Sözü Özgür ve konuğuna bırakalım.
Ankara'dan herkese mutlu günler. Dış politikada önemli gelişmeler yaşanıyor. Bir yandan Avrupa Parlamentosu seçimi sonrasında Avrupa ülkelerinde yaşanan seçimler, Fransa'da, İngiltere'deki seçim sonuçları önemli bir süreci aralamış durumda. Bunları konuşacağız ama bir yandan da Türk milli takımının Avrupa Şampiyonası'ndaki başarısı. Avusturya'yı yendi Türk milli takımı ama o galibiyetin ardından Merih Demiral'ın Bozkurt hareketi, o sembolik işaret tartışılmaya devam ediliyor. UEFA'dan bir ceza gelecek mi? Alman İçişleri Bakanı'nın açıklaması, tüm bu süreci konuşacağız. Bunları değerlendireceğiz. Yayın konuğumuz AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, Dış İlişkiler Başkanı Zafer Sırakaya. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı yayınlar diyorum Özgür Bey.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Şimdi Avrupa'daki seçimleri konuşacağız ama önce dilerseniz Türk milli takımının başarısı ve sonrasında Merih Demiral'ın o sevinirken yaptığı işaret tartışılıyor. Avrupalılar bunu tartışıyorlar. Biraz belki de zaferimizi gölgelemek için bunu tartışıyorlar. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle Alman İçişleri Bakanı'nın açıklaması, soruşturma istemesi, UEFA'nın soruşturma açması, iki maç men cezası verildiği haberleri yayıldı bir anda ama dün federasyondan açıklama geldi. Böyle bir cezanın olmadığı ifade ediliyor. Nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii öncelikle Türk milli takımının ilk 8'e kalma başarısını göstermesinden dolayı kendilerini yürekten kutladığımı ifade etmek istiyorum. Yine yurt dışında yaşayan Türk toplumunun Türk milli takımımıza göstermiş olduğu ilgiyi ve alakayı Almanya'da doğmuş, büyümüş, sosyolojisinin büyük bir kısmını yurt dışında tamamlamış birisi olarak bu başarıyı destekleme konusunda göstermiş oldukları hassasiyeti büyük bir memnuniyetle müşahede ettiğimi ifade etmek istiyorum. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız da zaten yarın Türk milli takımımızı izlemek üzere İnşallah davet söz konusu olacak diye düşünüyorum.
Siz de gidecek misiniz maça?
Bizler de Sayın Cumhurbaşkanımıza eşlik edeceğimiz kanaatindeyim. Dolayısıyla böyle bir başarının sergilenmiş olduğu bir süreçte futbolcumuz Merih Demiral'in yapmış olduğu Bozkurt işaretinin gündeme gelmiş olması, Alman İçişleri Bakanlığı tarafından da bunun çok daha yoğun bir şekilde gündeme taşınmış olduğu bir süreci hep beraber gözlemliyoruz. Tabii özellikle Ergenekon ve Manas destanından beri Türk toplumuna mal olmuş olan bir sembolden bahsediyoruz. Yine Atatürk döneminde sembol olarak ifade edilen ve baktığınız zaman Cumhuriyet'in ilk dönemindeki paralarımızın üzerinde bozkurt işaretinin olmuş olduğu bir süreci ifade etmek lazım. Dolayısıyla Türk coğrafyasına mal olmuş, Türk toplumuna mal olmuş olan bu sembolden bir ırkçı yapı çıkartma gayreti beyhude bir davranıştır.
Alman İçişleri Bakanı'nın yapmış olduğu bu ifadeden ziyade bence Avusturya taraftarının Almanya Almanlarındır, yabancılar dışarı sloganına daha fazla ehemmiyet vermesi gerektiği kanaatimi ifade etmek istiyorum. Yine bundan yaklaşık bir ay önce Almanya'nın Sylt adasında Alman gençlerinin aynı ifadelerle yabancı düşmanlığını provoke eden davranışlarına daha yoğunluk sağlamaları gerektiğini düşünüyorum. Bundan yaklaşık bir ay önce 20 Haziran tarihindeydi yanlış hatırlamıyorsam. Almanya'nın Monheim kentinde Ercan Tümer kardeşimizin evine Alman polisinin baskın düzenleyerek elmacık kemiğini kırdığı ve gözünü morarttığı bir ortamda daha sonra bu baskının yanlışlıkla düzenlendiğini söyledikleri ama hiçbir özrün Alman polisi tarafından gerçekleştirilmediği bir ortamda Alman İçişleri Bakanlığı'nın özellikle Mölln cinayeti, Solingen katliamı, Hanau cinayetleriyle birlikte, NSU cinayetleriyle birlikte daha birçok konunun da açıklığa kavuşmadığı bir ortamda kendisine tamamen böyle bir olaya adamış olması, bundan kendisine yönelik herhangi bir politik sonuç çıkartma gayretini de beyhude bir davranış olarak görüyorum. Dolayısıyla bu sürecin yapay bir süreç olarak teşkil edildiğini gözlemlediğimi de belirtmek istiyorum.
Biraz moral bozmaya yönelik bir süreç mi aralandı sizce?
Yani bence öyle tahmin ediyorum ki onlar belki moral bozmak noktasında hareket eder ama bizim çocuklar muhakkak bu davranışlarla birlikte çok daha motive olacaklardır.
Çünkü Hollanda ile bir çeyrek final maçımız var.
Ve yarın öyle tahmin ediyorum ki tüm ulusumuzu sevince boğacak bir sonuçta hep beraber gözlemiş olacağız.
Şu da çok dikkat çekici. Siz aslında vurgu yaptınız. Almanya'da da yaşamış birisi olarak maçlarda tribünlere damga vuran bir Türk <laughs> seyircisi söz konusu. Almanlardan daha fazla. Yani bakıyoruz rakamsal anlamda Türkiye'nin 130 bin ortalama seyirciyle oynuyor. Almanya 125 bin. Evet. Şampiyonu Almanya'da yapılıyor. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Yani tabii Türk toplumu sevincini çok net olarak gösterebilen ve bunu bir anlamda sokaklarda ifade edebilen bir topluluk. Alman toplumu da esasında bu sevinç gösterilerini Türk toplumundan öğrendi demiş olsak herhalde çok fazla abartılı konuşmuş olmayız. Ama bir tarafta yurt dışında yaşayan toplumumuz Türkiye'nin başarısıyla sevindiği gibi yaşadıkları ülkenin başarısıyla da sevinebilen bir toplum. Dolayısıyla bu toplumu ayrıştırmak, bu toplumu sadece Türkiye'nin başarısı noktasında sevindiğini ifade etmek bence çok hakkaniyetli bir yaklaşım olmaz. Aynı toplum Almanya'nın başarısıyla da sevinebilen, iki ülke arasındaki bu birlikteliği, bu beraberliği teşvik eden, dolayısıyla bir tarafıyla kendisini yaşamış olduğu ülkeye ait hisseden ama öbür tarafıyla da muhakkak ana vatanına, babasının, atasının gelmiş olduğu topraklara ait hisseden, iki ülke arasında köprü vazifesi gören böyle bir nesli bence bu tip söylemlerle demoralize etmemek lazım, teşvik etmek lazım. Ve ben önümüzdeki süreç içerisinde bu yurt dışında yaşayan Türk toplumunun hem yaşamış olduğu ülkenin gayri safi milli hasılasına katkı sunan, orayla ilgili olarak katma değer üreten ama aynı zamanda Türkiye'ye olan bağını devam ettiren bir topluluk olarak hayatını idame ettirmeye devam edeceğini yürekten inanıyorum.
Peki. Şimdi Merih Demiral tartışmasından Avrupa Parlamentosu seçimlerine, hatta Avrupa'daki bazı ülkelerde yaşanan seçimlere geçelim.
Hani ırkçılıktan, faşizmden bahsediliyor ama Avrupa'da yükselen bir aşırı sağ durumu söz konusu.
Maalesef.
Özellikle Avrupa Parlamento seçimlerinin ardından kıta politikası da tam anlamıyla sarsıntı yaşandı desek çok da yanlış olmaz. Fransa'da yaşanan seçim var. İngiltere'de tabii farklı bir boyutu aralandı. Nasıl değerlendiriyorsunuz hem Avrupa Parlamentosu seçimleri ve sonrasında Avrupa'ya yansıyan son durum?
Tabii Avrupa Parlamentosu seçimleri 6 ile 9 Haziran arasında, tarihleri arasında gerçekleşti ve hakikaten baktığınız zaman 450 milyonluk nüfusa sahip olan bir kıtadan yaklaşık 350 milyon insanın sandığa gitmiş olduğu ve tercihlerini belirtmiş oldukları bir seçim oldu. Bu seçimde yaklaşık olarak %51'lik bir siyasi katılımın gerçekleştiğini biliyoruz. 720 milletvekilinin seçilme konusunda vatandaşlar sandığa gittiler. Ama seçimlerden önce ifade edildiği gibi seçim sonuçları da aşırı sağ ve popülist partilerin maalesef daha ön planda olduğu bir sonuçla bitmiş durumda. Bugün Avrupa Parlamentosu seçimlerinin sonucunda 5 ülkede aşırı sağ partiler birinci parti oldular. 4 ülkede ise aşırı sağ partiler ikinci parti oldular. Yani ya iktidar partileri ya da iktidar ortağı olan partiler konumuna gelmiş durumdalar. Bu sonuca göre baktığınız zaman liberallerin ve yeşillerin seçimleri kaybettiği, ana akım siyasi partilerin ve merkez sağ partinin daha durağan veyahut da kısmi başarılar elde ettiği ama aşırı sağ ve popülist partilerin ciddi anlamda başarı sağlamış olduğu seçim sonuçlarıyla karşılaştık. Avrupa Parlamentosu'nun seçim sonuçlarının ilgili ülkelerin kendi siyasetine de etki ettiğini müşahede ettik. Bugün Fransa'da biliyorsunuz hemen akabinde Macron'un erken seçim kararıyla birlikte 30 Haziran'da birinci tur seçimler gerçekleşti. Bu pazar günü ikinci tur seçimleri gerçekleşecek. Yine Almanya'da erken seçim tartışmalarının konuşulmaya başlandığı bir süreç işledi. Baktığınız zaman Belçika'da ise başbakanın istifasıyla sonuçlanan bir kesim, bir sonuç oldu. Dolayısıyla hibrit siyasi partilerin daha ön planda olmaya başladığı, merkez siyasi partilerin oylarını kaybettiği, aşırı sağın ve aşırı solun daha yoğun olarak kendilerini ifade edebildikleri, toplumsal destek bulabildikleri ve en büyük sıkıntının da söylemek gerekirse özellikle genç kesim arasında, yani 18 ile 29 yaş arasındaki kesimde aşırı sağ partilerin oy oranlarının çok ciddi anlamda yükseldiği bir seçim sonucunu gördük. Baktığınız zaman Geert Wilders'ın partisi Hollanda'da özellikle 18-29 yaş aralığındaki gençlerden %17, Almanya'daki Almanya için Alternatif Partisi'nin %22, Le Pen'in partisi Ulusal Birlik Partisi'nin özellikle Fransa'da %34'lük, yani geneline baktığınız zaman Avrupa'daki siyasi partilerin, aşırı sağ partilerin genç kesimden %25 ile %45 arasında bir destek buldukları, bu anlamda da geleceğe baktığınız zaman genç neslin onlara teveccüh göstermesi Avrupa siyasetin bir anlamda çıkmaza doğru girdiğini göstermiş olduğumuz bir ortam. Dolayısıyla Avrupa'yı sorgulayan, Avrupa'yı eleştiren, daha az Avrupa isteyen, NATO ile ilgili endişelerini ve istifhamlarını ifade eden ki Macron biliyorsunuz NATO Beyin ölümünü gerçekleştirmiş diye ifade etmiş olduğu bir süreçte daha az Avrupa, daha az NATO söyleminin daha fazla revaçta olmuş olduğu bir Avrupa dünya siyasetinde çok daha zorlu bir sürece girdiğimizin de göstergesi oluyor.
Evet, yani yayın öncesi sohbette de konuşuyorduk. Yani bu tabloda Avrupa nasıl yönetilir diye aslında bir ifadede bulunmuştunuz.
Evet. Yani şunu söylemek mümkün. 2004 senesinde Avrupa Parlamentosu'nun aşırı sağ ve popülist partilerin oranı %8 iken 2024 seçimiyle birlikte aşırı sağ ve popülist partilerin oranı %28'e geçmiş durumda. Dolayısıyla parlamentonun üçte birinin tamamen aşırı sağlardan oluştuğu bir ortamda güvenlik ve göç konusuyla birlikte Avrupa Parlamentosu'nun tamamen bloke edileceği bir sürecin varlığını öngörmek herhalde çok abartılı bir öngörüş olmaz.
Şimdi Avrupa'da yaşayan tabii vatandaşlarımız var. 7,5 milyonu bulan bir nüfus söz konusu, Türk vatandaşı. Onları nasıl etkiler bu süreç?
Yani esasına baktığınız zaman özellikle aşırı sağ ve popülist partili insanlar sadece yurt dışındaki yaşayan vatandaşlarımıza karşı değil, onlar aynı zamanda Avrupa Birliği'ne de karşı. Yani esasında kendisi gibi düşünmeyen herkesi düşman olarak gören, düşman profili olarak benimseyen bir anlayış Avrupa'nın kendisi için de bir zehir olduğunu, bir toksik olduğunu ifade etmek lazım. Tabii yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın da özellikle siyasal ve hukuksal haklarının korunması konusunda popülist partilerin varlığı elbette ki büyük bir tehdit unsurudur. Tabii bu bağlamda Sayın Cumhurbaşkanımızın zaman zaman yurt dışındaki vatandaşlarımıza ifade ettiği şekilde muhakkak kendilerini siyasi partilere üye olmaya, muhakkak sandıklara gidip oylarını vermeye ve aynı zamanda siyasetin içerisinde var olmaya yönelik çalışmalarını yoğunlaştırmasının da elzem olduğunu ifade etmek isterim.
Bu hibrit kimlikli partilerden bahsediyorsunuz. Onu biraz açar mısınız? Yani o yükselen bir değer midir o?
Evet, geçmiş döneme baktığınız zaman esasında Avrupa Parlamentosu'nda veyahut da ilgili ülkelerin parlamentolarında temsil edilen siyasi partiler 2-3 ile ifade edilebilirdi. Bir merkez sağ parti vardı, bir merkez sol parti vardı, sosyal demokratlar. Belki de yeşilleri ifade edebileceğiniz bir veyahut da liberalleri ifade edebileceğiniz siyasi partiler vardı. Birincisi, bugün artık Avrupa'ya baktığınız zaman daha karmaşık olan ve siyasetin daha parçalanmış ve bölünmüş olduğunu görüyorsunuz. Bu ne demek? Daha yoğun şekilde siyasi partilerin Avrupa Parlamentosu'na veyahut da ilgili ülkelerin parlamentolarına gittiğini görüyorsunuz. Bugün Almanya'ya baktığınız zaman Almanya siyasi tarihinde ilk defa üçlü bir koalisyonu görüyorsunuz. Geçmiş dönemlerde hep ikili koalisyonlar oluşturulurdu. Ama bu dönemde üçlü bir koalisyon parçalanmışlığını da göstermesi anlamında önemli. Hibrit kimlikli siyasi partiler ne demektir? Öncelikle merkez sağ veya da merkez sol olarak görmüş olduğunuz siyasi partilerin kendi ideolojileri ve bu anlamda baktığınız zaman da kendi Seçimlere girmiş oldukları süreçlerde kendilerini ifade etmiş oldukları bir parti programları vardı. Ama bugün özellikle Bündnis Sahra Wagenknecht olarak ifade edilen Almanya'da çıkmış olan bir siyasi parti, baktığınız zaman aşırı sağın söylemi olan göç konusunda aşırı sağın söylemini üstlenmiş durumda. Sosyal demokratların söylemi olan mesela emeklilik konusundaki söylemini üstlenmiş durumda. Liberallerin özellikle piyasa ekonomisi konusundaki söylemini üstlenmiş durumda. Yani aynı siyasi partinin içerisinde hem sosyal demokrat hem aşırı sağ hem liberalleri ifade edebilecek olan bir anlayışın meczedildiğini görüyorsunuz. Ve ilk seçimlerde, Avrupa Parlamentosu seçimlerinde Bündnis Sahra Wagenknecht %6.2'lik bir oy oranıyla vatandaşın teveccühünü almış durumda. Ciddi anlamda bir milletvekilini Avrupa Parlamentosu'na göndermiş durumda. Dolayısıyla önümüzdeki süreç içerisinde birincisi hibrit kimlikli siyasi partilerin daha yoğunluklu olarak meclislerde temsil edildiğini göreceksiniz. Bir diğer önemli husus ise daha fazla lider profilinin önde olduğunu gördüğümüz bir süreç olacak. Mesela ben bugün vatandaşlarımızın birçoğuna sorsam, belki sizlere de sorsam Özgür Bey, Le Pen'in siyasi partisinin ismini biliyor musunuz desem, herhalde Ulusal Birlik Partisi'ni çok az kişi söyleyecektir ama Le Pen dediğiniz zaman hemen karşı taraftan tanınan bir süreç olacaktır. Almanya'da Olaf Scholz yapmış olduğu seçim çalışmalarında kendi resmini seçim plakatlarına özellikle vurgu yaptı. Kendi resmiyle birlikte seçim çalışmalarını yürüttü. Bu da zaten önümüzdeki süreç içerisinde partinin kurumsal kimliğinin azaldığı, lider profilinin daha ön plana çıkmış olduğu bir sürece evrileceğimizin de göstergesi.
Evet, bakalım neler göreceğiz. Tabii İngiltere seçimleri biraz daha farklı şekillendi. Oradaki sonuçları da aldınız.
Doğru. Yani bugün sabahleyin arkadaşlarımızın bana iletmiş olduğu sonuçlara göre İşçi Partisi birinci parti çıkmış durumda. Yaklaşık 670 milletvekilinin 410'unu kazanmış durumda. Çok ciddi anlamda bir başarı sağlamış durumda.
Orada sağda bir düşüş var, değil mi?
Orada sağda bir düşüş var. 14 yıllık biliyorsunuz Muhafazakar Parti iktidarı söz konusuydu.
İngiltere'de farklı bir durum var.
Hemen akabinde 14 yılın sonrasında İşçi Partisi'nin tekrar bugün bir iktidar değişikliğiyle birlikte iktidara geldiğini görüyorsunuz. Orada biliyorsunuz seçim sistemleri biraz first past the post şeklinde iki adayın yarıştığı ve bir adayın en çok oy alarak %50'den fazla oy alarak meclise temsil noktasında gittiği, bir tane de Türk kökenli milletvekili seçilmiş Nilay Hanım. Kendisini sabahleyin arama imkanım oldu. Görüşebilme imkanımız olmadı ama biraz sonra tekrar kendisiyle de görüşerek tebriklerimizi ileteceğiz inşallah.
1834 yılından beri Muhafazakar Parti ilk kez bu kadar oyları düşmüş. Öyle bir durum söz konusu.
Evet.
Bakalım yani Avrupa'da nasıl bir süreç bizi bekliyor. Şimdi Çin ziyaretinize geçelim.
Evet.
AK Parti heyeti olarak AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala ve bir heyet olarak siz de içinde bulunduğunuz bir heyetle Çin'e gittiniz. Pekin'de Çin Komünist Partisi yetkilileriyle bir araya geldiniz. Şimdi önemli bir görüşmeydi bu. Önce o görüşmenin ayrıntılarını alalım. Sonra bu Sincan Uygur Özerk Bölgesi ile ilgili de önemli sonuçlar alındı diye biliyorum.
Eyvallah. Biz tabii Çin Komünist Partisi'nin uzun zamandan beri bir daveti söz konusuydu iktidar partisi olarak AK Parti'ye. Biz genel seçimlerin ve yerel seçimlerin varlığından dolayı bunları bir nebze ertelemek durumunda kalmıştık. Sayın Genel Başkan Vekilimizin başkanlığında öncelikle Şanghay, Şanghay'dan Peking'e, Peking'den Guangzhou'yu kapsayacak şekilde hem olayın siyasi boyutunu hem aynı zamanda da ticaret boyutunu da kapsayacak şekilde bir gezimiz söz konusu oldu. Gitmiş olduğumuz şehirlerde Türk toplumuyla da bir araya geldik. Oradaki iş insanlarımızla bir araya geldik. Onların var olan sorunsallarını dinleyebilme imkanımız oldu. Peking'de yapmış olduğumuz görüşmelerde özellikle Ulusal Çin Komünist Partisi'nin Merkez Komitesi'nin Dış İlişkiler Bakanı'yla görüşme imkanımız oldu. Orası bir partinin tabii çok etkin bir şekilde olması hasebiyle partinin Dış İlişkiler Başkanlarını onlar bakan diye ifade ediyorlar. Dolayısıyla Merkez Komitesi Dış İlişkiler Bakanı ile bir mutabakat zaptı imzalamış olduk. Kendisiyle AK Parti ile Çin Komünist Partisi arasındaki bu mutabakat zaptında önümüzdeki süreç içerisinde çalışmalarımızı daha yoğunluklu olarak ilerletme imkanımız olacak. Yine bildiğiniz üzere Çin'le Türkiye arasındaki ticaret hacmi yaklaşık 48 milyar dolar seviyesinde. Buradaki ticaret hacmimizi 60 milyar dolar seviyesine taşıyabilme imkanlarımızı konuştuk. Ama aynı zamanda bunun daha dengeli bir noktaya getirilmesinin elzem olduğunu düşündük. Çünkü bugün baktığınız zaman 43 milyar dolarlık bir ithalatımızın olduğu, 5 milyar dolarlık ihracatımızın olduğu bir süreci daha dengeli bir hale getirebilmek için özellikle Türkiye'de Çinli iş insanlarının yatırıma yönelik çalışmalarına teşvik noktasında üzerimize düşen bir görev varsa bunu nasıl sağlayabiliriz konusunu kendileriyle mütalaa edebilme imkanımız oldu. Yine inovasyon ve teknoloji konusunda İstanbul'un bir merkez üssü olarak kullanılarak merkez üssü konumundan bugün baktığınız zaman Türkiye'nin 4 saat uçuş mesafesinde yaklaşık 48 ülkeye ulaşılabildiği, 1,5 milyarlık bir insan kitlesine ulaşılabildiği, 28 trilyonluk bir dolarlık bir bütçenin, bir ekonomik bütçenin varlığının olduğu bir ortamda Çin'le birlikte bu anlamda joint venture diye beraber çalışabileceğimiz bir alanın nasıl istihdam edilebileceği konusunu görüşebilme imkanımız oldu. Öyle umut ediyorum ki önümüzdeki süreç içerisinde hem ikili ilişkilerimizin aynı zamanda ekonomik ilişkilerimizin daha üst seviye taşınabileceği, Türkiye ile Çin arasındaki var olan bu ilişkilerin aynı zamanda bölgesel ve küresel sorunlar etrafında da daha yoğun bir şekilde işlenebileceği, bildiğiniz üzere dün Astana'da Sayın Cumhurbaşkanımız yine Xi Jinping'le bir araya gelebilme imkanımız oldu. G20'de ve Birleşmiş Milletler'de daha yoğun çalışabileceğimiz, özellikle Gazze konusunda Türkiye'nin pozisyonunu hakikaten çok takdir ettiklerini ifade ettiler. Kendileri de iki devletli çözümün muhakkak sağlanması gerektiğini, 1967 sınırları içerisinde egemen, toprak bütünlüğü sağlanmış, Bir Filistin devleti konusunda bizler de %100 uyumlu olduklarını ifade ettiler. Tabii bütün bu olayları biz de büyük bir memnuniyetle müşahede etmiş olduk. Öyle tahmin ediyorum ki önümüzdeki aylarda Çin Komünist Partisi'nin üst düzey yetkilileri de bizleri ziyarete gelecekler. Akabinde belki de bu sene içerisinde Sayın Xi Jinping'in de ülkemize ziyareti söz konusu olabilir.
Önemli, çok önemli. Şimdi Çin bildiğim kadarıyla BRICS'e üye olmamızı da istiyor, değil mi?
Evet.
O konuda adım atılacak mı?
Tabii BRICS dediğiniz örgüt bugün baktığınız zaman dünya nüfusunun %41'ini teşkil ediyor. Aynı zamanda baktığınız zaman 56 trilyonluk bir potansiyeliyle birlikte gayri safi yurt içi hasılasıyla birlikte dünya ekonomisinin %32'ini etkisini oluşturuyor. 5 ülke tarafından kurulmuş, özellikle 2006'da 4 ülke, daha sonra 2010 yılında biliyorsunuz Güney Afrika dahil oluyor. Ve son geçen sene yapmış oldukları zirvede de 6 tane yeni ülkenin dahil olmuş olduğu bir ortamda bizleri de özellikle BRICS içerisinde görmeyi arzu ettiklerini ifade ettiler. Bu konuyla ilgili olarak da zaten Sayın Dışişleri Bakanımız daha yoğun bir şekilde BRICS'le yakın bir çalışma arzusu içerisinde olduğumuzu ifade etmişlerdi. Ama bir konuyu atlamamak lazım. Sincan Uygur Özerk Bölgesi ile ilgili sizler düşüncelerinizi ifade etmemizi söylemiştiniz. Bu konuyla ilgili olarak yapmış olduğumuz görüşmelerde özellikle biz tek Çin politikasına kıymet verdiğimizi, dolayısıyla Çin'in toprak bütünlüğünü önemsediğimizi ifade ettik. Ama öbür taraftan tarihi, kültürel bir birlikteliğimiz olan, soydaş bir birlikteliğimiz olan, orada yaşayan vatandaşlarımızın hem tarihi hem dini mekanlarının korunması, temel hak ve özgürlüklerinin korunması konusundaki hassasiyetimizi de kendileriyle paylaşabilme imkanımız oldu. Kendileri de özellikle Sayın Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan'ın bölgeye yapmış oldukları ziyaretten büyük bir memnuniyet duyduklarını, dolayısıyla olaya tamamen bir güvenlik sorunu konusunda yaklaştıklarını, o bölgedeki yaşayan insanların temel hak ve özgürlüklerinin verilmesi konusunda hassasiyetimizi %100 paylaştıklarını ifade ettiler. Öyle tahmin ediyorum ki yakın bir zamanda da inşallah ben de Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ne bir ziyaret gerçekleştirerek oradaki soydaşlarımızla bir araya gelmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla biz Çin'in diğer bölgeleriyle ticari ve kültürel ilişkilerimizi geliştirdiğimiz gibi Sincan Uygur Özerk Bölgesi ile de aynı şekilde kültürel ve ticari ilişkilerimizi geliştirme gayreti içerisinde olmak istediğimizi, bu anlamda Türk Hava Yolları'nın da
Tam da onu soracaktım. Sefer.
Sincan'dan Türkiye'ye, Urumçi'den İstanbul'la arasında bir sefer düzenlenmesi konusunda bir teklifinin olduğunu, bunu da kendileriyle paylaştığımız zaman bunu da büyük bir memnuniyetle karşıladıklarını, bu seferin gerçekleşmesi konusunda her türlü kolaylığı sağlayacaklarını da bizlerle, evet, bu konuda mutabakata vardığımızı söyleyebilirim.
Bir mutabakata vardınız yani. Evet, oldukça önemli.
Süremiz çok azaldı ama biraz daha hızlanalım.
Yani olabildikçe hızlı konuşmaya çalışıyorum Özgür Bey, yetişmeye çalışıyorum ama eyvallah.
Çünkü konular çok ağır. Şam'la normalleşme nasıl gerçekleşir?
Evet.
Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz Cuma günü aslında önemli bir açıklaması oldu. Türkiye ile Suriye arasında yeniden ilişkiler kurulur mu sorusuna kurulmaması için hiçbir sebep yok dedi. Biz Suriye ile bu ilişkileri geliştirmekte geçmişte nasıl birlikteysek yine aynı şekilde birlikte hareket ederiz dedi. Ama sonrasında çıkan olaylar var. Hani Kayseri'yi ayrıca bir tutalım ama Suriye sınırında yaşanan olaylar var. Türk bayrağının indirilmesi var. Bu normalleşme nasıl yaşanır?
Türkiye en başından itibaren girişimci ve insani dış politikasını, ilkeli bir siyaset tavrını dün gösterdiği gibi bundan sonraki süreç içerisinde de gösterecektir zaten. Bu bağlamda Türkiye'nin sürekli dostlukları, sürekli düşmanlıkları değil, kendisi ülkesiyle ilgili milli menfaatleri neyi gerektiriyorsa bu anlamda atılacak adımlarla ilgili adımlar atmaktan hiçbir zaman için imtina etmemiştir. Bundan sonraki süreç içerisinde de imtina etmeyecektir. Dolayısıyla Suriye ile ilgili olarak önümüzdeki süreç içerisinde milli menfaatlerimiz konusundaki pozisyonumuzu Sayın Cumhurbaşkanımız zaten yapmış olduğu açıklamayla belirtmiş durumda. Özellikle o sınırda içerisinde PYD, YPG ve PKK terör örgütünün etkin bir şekilde hareket etmeye çalıştığını, bunu maalesef kimi müttefik olarak ifade etmiş olduğumuz, stratejik ortak olarak ifade etmiş olduğumuz ülkeler tarafından nasıl desteklendiğini görüyoruz.
Esad'la normalleşmemizi istemeyenler var, değil mi?
Yani bu konuyla ilgili olarak tabii sahadaki varlıkları siz de bizler kadar yakından takip ediyorsunuz. DAEŞ terör örgütüyle ilgili mücadelede sadece onlarla göğüs göğüse çarpışan ve onlarla göğüs göğüse bu mücadele yapan tek ülke Türkiye'nin olduğu bir ortamda maalesef sürecin sadece sözlü olarak değil eylemsel olarak takip edilmesi gerektiği konusundaki hassasiyetimizi bir kez daha vurguluyoruz. Türkiye bu anlamda ülkesinin menfaati neyi gerektiriyorsa bundan sonraki dış politikasını da bu eksen üzerinde yürütmeye devam edecektir.
Evet. Bir Erdoğan-Esad görüşmesi bekleyelim mi önümüzdeki dönemde?
Yani şu anda öyle tahmin ediyorum ki daha alt kademede ilgili birimler kendi arasındaki görüşmeyi gerçekleştiriyordur. Bu anlamda devletimizin en üst düzeydeki görüşmesinin zamanı, zemini oluştuğu zaman bu görüşme de gerçekleşecektir.
Evet. Yani İsrail'i konuşamadık ama çok az bir süremiz kaldı. Sadece bir dakikamız var. İsrail'in Lübnan'a askeri yığınak yapması, bir 3. Dünya Savaşı çokça konuşuluyor. Ne dersiniz son olarak?
Yani bir kere tabii 1948 yılında kurulmuş olan İsrail Devleti'nin sınırlarının neresi olması gerektiği ile ilgili olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde yapmış olduğu konuşma var. 7 Ekim itibariyle yaklaşık 38 binden fazla insanın katledildiği, 80 binden fazla insanın maalesef yaralı durumda olduğu ve bunların %70'inin kadınlardan ve çocuklardan oluştuğu bir ortamda Dünyanın bunlara özellikle batılı ülkelerin bigane kalmış olmasının kabul edilebilir bir tarafı yok. Şimdi baktığınız zaman bir tarafta Gazze'ye saldıran ve orada soykırım noktasında bir davranış biçimini sergileyen İsrail'in aynı şekilde Lübnan'la ilgili de agresif bir tutumunun olduğunu görüyoruz. Umut ederiz ki bu kontrol altına alınır. İsrail'in bu yaramaz çocuk pozisyonunun kabul edilebilir olmadığını uluslararası camia bir şekilde kendisine ifade eder. Değilse bu Orta Doğu'daki oluşmaya başlayan yangın sadece ilgili ülkeleri değil tüm bölgeyi kapsayacak şekilde hareket eder ve bu dünya barışı içinde büyük bir tehdit olmaya devam eder.
Peki. Çok teşekkür ederiz yanımıza katkı için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Çok sağ olun. Dış politikadaki gelişmeleri AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Dış İlişkiler Başkanı Zafer Sırakaya ile konuştuk. Önemli gündem maddeleri vardı. Tüm o gündem maddelerini değerlendirmeye çalıştık. Ankara'dan herkese mutlu günler.